Herkese merhabalar, ben Samet Özkale, Producter kurucu ortaklarındanım. Producter aslına bakarsanız Merve ile birlikte bir önceki çalıştığımız şirkette yaşadığımız sorundan ortaya çıktı. Birçok farklı departmanlardan çok aktif bir şekilde geri bildirim alıyorduk ve bunları nasıl yönetebileceğimiz konusunda birçok farklı yol denedik. Ancak baktık ki teknik olan ekipler ve teknik olmayan ekipler arasındaki bu gap'i kapatmanın yolu onları gerçekten aynı tool'da toplamaktı. Bunu farklı bir araçla denedik ancak onlar için tasarlanmış bir araç olmadığını fark edince aslında Producter fikri tam olarak ortaya çıktı diyebiliriz. Bugün yapmak istediğimiz şey de non-teknik veya teknik olmasından bağımsız olarak tüm departmanları aynı Product Vision'da toplayabilmek Producter'ın içerisinde. Aslına bakarsanız Producter büyük bir ürün ve içinde 5 farklı modülü barındırıyor ve entegrasyonlarla besleniyor. Bizim rakiplerimizden ayrıştığımız ve değer önemimizde öne çıkardığımız nokta iki kısım. Birincisi modüller arası kurduğumuz bağlantı. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Bugün Producter aracılığıyla bir şirket geri bildirim toplarken o geri bildirim bir havuza düşüyor ve orada önceliklendiriliyor Producter sayesinde ve kullanıcıya bu ürün güncellemesi olarak paylaşılıyor. Producter o kullanıcıyla geri bildiriminden üründe yayına girinceye kadar tüm süreç boyunca adminin istediği koşullarda ve seviyelerde istediği iletişimi otomatik bir şekilde yapıyor ve kullanıcılara geri bildirimlerin iletişimini otomatikleştiriyor. İkinci kısımda aslında non-teknik ve teknik takımları bir araya getirmekten bahsettik. Bunun için bir tasarım sistemi var ve bir akış var. Bu flow'larda herhangi bir kodlama ihtiyacı olmadan ya da herhangi bir teknik bilgi olmadan kolay bir şekilde Producter aracılığıyla ürün yönetim sürecini sağlayabiliyor şirketler. Biz ilk günden beri fazlasıyla içerik üretiyoruz Merve ile birlikte ve her şeyi in-house üretiyoruz. İlk gün erken aşama bir şirkette kurucuların içerik üretmesi ve bu içerikleriyle aslında fikrini valide etmesi bizim için çok kritik. Bunu da bütün çalıştığımız startuplara öneriyoruz aslına bakarsanız. Bunu doğru community'lerde dağıtıyoruz ve buradaki düşüncelerimizin onlar tarafından değerlendirilmesini sağlıyoruz bir nevi. Ve biz de içeriğin farklı versiyonlarının kullanıcıyla buluşmasından doğacak ilk pazara giriş stratejisinin en iyi çalışan, özellikle bir SaaS işi yapıyorsanız en iyi çalışan yol olduğuna inanıyoruz diyebiliriz. Merve ile biz bir önceki çalıştığımız şirkette aynı ürün ekibindeydik. Bugünse iki kurucu ortağız. Merve ile bu işi found ediyoruz ve growth'u kafasına koymuş bir takımımız var. Yakın zamanda takıma yeni arkadaşlar dahil edeceğiz ve Producter kültürünü ve felsefesini onlara da geçiriyor olacağız. Bizim baktığımız birkaç şey var. Bunlardan ilki herkesin kendi işinin lideri olması gerektiğine inanıyoruz. İkinci konu ise kendi motivasyonunu kendisini sağlaması kişilerin. Çünkü Producter sizi bir güne kadar motive edebilir ya da biz bir güne kadar sizi motive edebiliriz. Ama kendini motive eden oyuncularla oluşan bir takım kurarsanız gerçekten çok farklı oluyor. Biz bugün bunu yaşıyoruz aslına bakarsak.
Diğer bir konu da gelişim kültürü. Biz vermeye çok açık bir takımız ve hem Build in Public geliştiriyoruz hem bütün deneyimimizi dışarıya ve ekosisteme aktarıyoruz. Bunu tüm takım oyuncularının da, takım arkadaşlarımızın da kendi arasında da yapması bizim için fazlasıyla kritik diyebiliriz. Şu anda Producter Almanya, Amerika ve Türkiye'den kullanıcılara sahip. Bizim hedef 5 ülkemiz var. Bunlar işte şu an saydıklarıma ek olarak İngiltere, Kanada ve Hindistan. Bu pazarlarda daha aktif büyüyor olacağız. İlk günden itibaren oluşturduğumuz bir bekleme listesi var. Bu bekleme listesine insanları dahil edebilmek için onlara kaliteli içerikler üretip bizim için kilit oyuncular olan product manager'ların birlikte içerikler paylaştığı topluluklarda yer alıyoruz Merve ile ilk günden ve burada çok büyük efor harcıyoruz. Ama bunun çok büyük de katma değerini gördük bugüne kadar ve şimdi bu içeriklerin sayısını ve kalitesini arttırarak onların karşısına daha fazla çıkıp onlar için daha fazla değer üretmeye devam edeceğiz. Ya aslında en kısa tanımla kaliteli içeriği onlarla buluşturup onların Producter'a olan ilgilerini ortaya çıkarıyoruz diyebiliriz. Producter bir B2B SaaS ve kullanıcı başı fiyatlandırılıyor. Şirketinizde örneğin 50 kişilik bir takımda işte 35 kişi Producter kullanmak istediğinde 35 kişilik bir hesap oluşturuyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Yakın zamanda iki yeni modülü duyuruyor olacağız. Bunlar dokümantasyon ve task management modülleri. Bunlarla birlikte aslında Producter'ın değer ünitesi olan modüller arası bağlantı ve bu bağlantılardan doğan anlamlı iletişimi kullanıcılarımız rahat bir şekilde yapıyor olacak. Bu bizim için çok faydalı çünkü ilk gün kullanıcıları çok değerli hepimizin bildiği üzere. Startup Borsa bir marketplace çözüm ve içinde birçok startup'ı barındırıyor. Bu bize heyecan vermişti ilk duyduğumuzda çünkü Producter kullanıyorlar ve o Producter'ın tüm Startup Borsa kullanıcılarına gösteriliyor ve Producter aracılığıyla geri bildirim verebiliyor olması bizim için çok keyifli. Startup Borsa ekibinin de ayrıca bize verdiği geri bildirimler sayesinde Producter'ı bir sonraki seviyeye taşıyabildik diyebiliriz. Bizim şöyle bir heyecanımız var. Product Management pazarı şu anda çok aktif ve birçok farklı ülkeden, farklı coğrafyadan yeni oyuncular ortaya çıkıyor ve halihazırda da ayakları yere sağlam basan, artık işte marka stratejisini veya hedef kitlesini doğrulamış oyuncular da yer alıyor. Bizim amacımız birkaç şirketi bünyemize kattıktan sonra exit etmek diyebiliriz. Kesinlikle product dünyasına daha farklı ilk günden bakmak isterdim. Bunu şöyle tanımlayabiliriz. Product'ı geliştirmek çok kolay ve her şey yazılımdan ibaret sanılabiliyor dışarıdan bakıldığında. Ancak bu tasarımı, işte büyümeyi ve birçok farklı dinamiği arkasında barındırıyor. Ben de kesinlikle büyümeyi, tasarımı ve bütün bu kombinasyonu baz alarak ürünler geliştirme konusunda kendime büyük bir tavsiye verirdim.